Öncelikle merhabalar. Sayın jüri, bizi buraya davet ettiğiniz için teşekkür ederiz. Biz Bahçeli Evler Füsun Yönder Anadolu Lisesi 10C sınıfından Ceylan Bozkurt,
Eda Uçar.
Sena Ersöz. Bu projeyi üçümüz tasarladık. Şimdi size projemizden bahsedeceğim. Projemizin adı 7'den 70'e Trafik Oyunu. Oyunumuzun ismi ise Işıkları Kim Yakacak? Trafiğin çok büyük bir problem olduğu, her semti ve ayrı bir büyüklükte olan İstanbul'da trafik problemi yüzünden insanların yaşamı çekilmez hale gelmekte. Sayın jüri üyeleri, bir düşünsenize, kim bilir buraya gelirken bile kaç tane trafik problemiyle karşılaştınız? Ya da sizi trafikte çıldırtan kaç tane olay yaşadınız? İş yeri veya evinizin önünde park yapılmaz levhası olduğu halde park edilen araçlar yüzünden sizin aracınızı park edecek yer bulamadığınız ya da çocuğunuzu okula yetiştirmek için çabalarken ya da iş yerinize ulaşmak için çırpınırken ters yönden gelen bir aracın trafiği nasıl da alt üst ettiğini biliyorsunuzdur. Eminim bunları siz de yaşamışsınızdır. Peki bu problemleri nasıl çözmeliyiz? Dedik ve bir trafik oyunu tasarladık. Her çocuk oyun oynamayı sever ve her yetişkinin içinde büyümeyen bir çocuk vardır. Öyleyse 7'den 70'e eğlenerek öğren. Bizim de burada yaptığımız gibi her gün bu trafik problemlerini çözmek için yeni projeler üretilmekte. Ama maalesef hala bu kaosun içinde yaşamaya devam ediyoruz. Biz de bu süreçte toplumsal bilincin kazandırmanın küçük yaşta başladığına inandık ve Eğlenerek Öğren trafik oyununu tasarladık. Oyunumuzdaki amacımız evlerde, okullarda, her yerde yaygınlaştırarak trafik bilincini kazandırmaktır. Şimdi size oyun kurallarımızdan bahsedeceğim. Oyunumuzda bir hakem ve iki oyuncu bulunur. Oyun güzergahı İstanbul'un önemli noktalarından meydana gelir. Bir oyuncu sahil yolu, diğer oyuncu ise E5 karayolu üzerinde ilerleyecektir. Oyunumuzda trafik kartları, joker kartlar, kum saati ve iki adet minyatür araba bulunur. İlk önce hakem kartlardan birini çekip iki oyuncuya da aynı soruyu sorar. İlk doğru cevabı kim verirse onun için 20 saniyelik süre başlar. Ve o süre içinde ne kadar trafik sorusu cevaplarsa o kadar ilerlemiş olur. Cevap hakkı eğer süre dolana kadar yanlış cevap verilirse ya da olumsuz bir joker kartı çıkarsa diğer oyuncuya geçer. Şimdi trafik oyunumuzu tanıtmak amacıyla Sena arkadaşımız aramızdan iki jüri üyesiyle oyunumuzu oynatacak.
Oynamak isteyen var mı?
Oyunumuzu kim öğretmek istiyor?
Eden Bey. Bir de bir hanımefendi alalım.
Buyurun.
Ben de size oyunumuzu bu arada tanıtmaya devam edeceğim. Oyunumuzu tasarladıktan sonra ne kadar etkili olup olmadığını anlayabilmek için komşu okullarımızı ziyaret ettik. İlk ziyaret ettiğimiz okul Yunus Emre İmam Hatip Ortaokulu'ydu. Başta öğrenciler olmak üzere öğretmenlere ve müdüre oyunumuzu tanıttık ve oyunumuzu çok başarılı ve zekice bulduklarını söylediler.
Burada oturun isterseniz. Buyurun oturabilirsiniz. Oyunumuzda iki yol var.
Daha sonra oyunumuzu oynatmak için 6.
Biri E5 karayolu, diğeri de sahil yolu.
sınıfa yönlendirildik.
Gördüğünüz gibi oyun kartlarımız var.
Oyunumuzu 10 dakika aralıklarla iki defa oynattık.
Peki öyle yapalım, süre yeterse.
İlk oynadıklarında çocukların karttaki soruları %30'unu doğru cevapladığını, ikinci oynadıklarında ise bu oranın hemen hemen %90'a yükseldiğini gördük. Özellikle Boğaz Köprüsü'nün ışıklarını yakmak çocukların çok ilgilerini çekti. Bir an önce soru kartlarını cevaplayıp birbirleriyle yarışa girdiler ve Boğaz ışıklarını yakmaya çalıştılar. Yani hem eğlenip hem öğrendiler. Ve biz de amacımıza ulaştığımızı gördük. Daha sonra uğradığımız okul ise Ali Haydar Günver İlkokulu'ydu. Burada yaş grubu daha küçük olan bir sınıfa uğradık. Öğrenciler 3. sınıf olmalarına rağmen oyunumuzu büyük bir ilgi ve merakla izlediler. Aynı şekilde onların aralarından da 3 öğrenci seçtik ve oyunumuzu oynattık. Aynı oranda farkındalık artışlarının olduğunu gördük. Hatta okuldan gitme zamanımız gelmesine rağmen çocuklar oyunu yeniden oynamak istediklerini söylediler. Onların gözlerindeki bu mutluluğu görmek bizi çok gururlandırdı. Ali Haydar Günver İlkokulu Müdürü, oyuna giderken bize bıraksanız iyi olur, trafik derslerinde kullanırız gibi sözler söyledi. Projemizin bu kadar beğenilmesi bizi çok mutlu etti. Gerçekten çok olumlu eleştiriler aldık. Daha sonra kendi okulumuza geri döndük. Kendi okulumuzdaki müdürümüze, müdür yardımcımıza ve öğretmenlerimize oyunumuzu oynattık. Onlar da aynı şekilde oyunu çok beğendiklerini söylediler. Hatta 30 yıllık şoförüm bu levhayı ilk defa görüyorum diyen bir öğretmenimiz bile çıktı. Bu nasıl levha diyenler oldu. Biz gerçekten bu tepkilere çok şaşırdık. Yani oyunumuz sayesinde büyükleri de unuttuğu trafik levha ve kurallarını hatırlatmış olduk. Ya böylece her yaş grubuna hitap eden bir oyunu tasarladığımızı onayladık. Bu projenin tarafımızdan kabul görmesi tabii ki de bizim için çok önemli. Ama bizim için en önemli olan, eğer bu projeyi kabul ederseniz topluma çok büyük bir hizmet vermiş olacağız. Yarının gençleri bugünün yavrularına toplumsal bilinci kazandırarak eğitmiş olacağız. Çünkü bilinç çok küçük yaşlarda başlar. Bu trafik bilinciyle yetişen çocukların trafik kazaları yüzünden aileleri ah etmeyecek. İnsanlar trafikte bu kadar kaos yaşamayacak. Oyunumuzun temel amacı eğlendirerek öğretmek olduğundan bir anne çocuğuyla, bir dede torunuyla hem eğlenerek oynamakta hem de trafik bilincini kazanmakta.
Bu projede eğlenceden daha önemlisi toplumun sorunu hale gelen trafik bilincini 7'den 70'e kazandırmaktır. Çünkü biz bu projeyi sadece çocuklar için değil, çok küçük yaş grubu çocuklarından başlayarak büyüklere kadar yaptık. Sunumumuz bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.